Salih Uçan kullanacak. Ceza sahası ön çizgisinde büyük hareketlilik var. Stoperlerini de gönderdi Alanyaspor. Sert bir top kaleye doğru gitti. Salih Uçan. Yine Fenerbahçe'nin ön alanda yaptığı baskı karşısında Alanyaspor çıkamadı. Caner topu kazandı. Yerden pası Thiam'a. Thiam bıraktı Ferdi'ye. Sağ ayak Ferdi vurdu, top ağlara gitti.
Mükemmel, mükemmel.
Ferdi attı, mükemmel bir gol. Ferdi Kadıoğlu beraberlik golü. Yine presle kazandık topu. otuz sekizinci dakika. Nefis bir gol Ferdi Kadıoğlu'ndan. Karagümrük maçında ikinci yarıda oyuna girer girmez asist yapmıştı Mert Hakan'a. Bu kez Fenerbahçe'nin beraberlik golünü atıyor. İşte yine savunmada topla çıkarken yapılan top kaybı. Thiam bıraktı. Ferdi sağ ayağıyla önünde. Ferdi sol tarafa doğru oynadı. Oyun devam ediyor. Offside yok. Mert Hakan Frey'e doğru göndermek istedi. Doğrudan kale.